Beni Hakan Safi aradı geçen gün. Kerem'le alakalı ben yayında şey demiştim. Ee, ondan önceki gün bir beyanatı çıktı.
Kerem'in parasını ödeme konusu mu?
Ha, şey demiş Hakan Safi, hani bize saygısızlık yapmadıkça ödeyeceğiz diye. Ben dedim ki acaba dedim Hakan Safi bahane mi arıyor? Hani insan aklına gelir bu, hani ne saygısızlığı olacak diye.
Benim de gelir. Evet.
Ha, gelir. Normal bir şüphe bu. Kötü niyetli bir şey değil. İyi ki de söylemişim. Bak Kerem'in parası garanti oldu. Niye? Beni aradı. Dedi ki senin yayınını dedi herkes izliyor dedi. Bana da feedback geldi dedi. Teşekkür ederim abi, bizim yayınları herkes izliyor biliyoruz dedim ben. Feedback geldi dedi. Ne feedback'i dedim. Sen böyle demişsin dedi. Abi dedim bunda bir şey yok ki. Sen öyle deyince bu şüphe gelir dedim. Ben kamuoyu adına dedim. Aklına gelen, kamunun aklına gelen soruyu sordum.
Sorguladım.
Bahane mi arıyor acaba diye dedim. Aynen bu söylediklerimi lütfen yayında bir daha söyle. Çünkü söz hakkı. Adama bir şey söyledik, söz hakkı. Tweet atabilirsin dedi. Ben de noktasına virgülüne dokunmadan deyip attım. Getirsene abi o tweet'i. Hakan Safi tweetini. Orada diyor ki Hakan Safi, Sayın Hakan Safi, kardeşim diyor ben diyor Kerem'in parasını diyor sonuna kadar ödeyeceğim. Kontrat orada duruyor, sözüm de burada duruyor dedi. Hatta şöyle bir lafı var.
Zaten biz kaybedersek de ödeyeceğim dedi.
Evet ama bu çok tartışıldı ya, nezaketsizlik yapmazlarsa diyor.
Ha.
Ben dedim ki nezaketsizlik hani bahane mi arıyor falan. Yine söylüyorum, sana da söylüyorum dedi. Bize dedi bir nezaketsizlik yaparlarsa dedi nasıl ödeyeyim ben? Hani orada haklı aslında. Ben onu dinleyince daha iyi anladım. Mesela sen, sen mesela bu kanala sponsor oldun. LÜE markası. Burası da Patates T V. <laughs> Tamam mı? Şimdi sen, ben Patates T V'de yayın yapıyorum. LÜE markasını kötülüyorum. Ya da bir laf sokuyorum Lüe'ye. Ya bu sponsorluk ilişkisi yürümez ki. Sen çekersin.
Tabii canım.
Yok böyle çekenler. Adımı kötü kullandın diye. Ha, onu kastetti. Böyle bir şey olmayacağına göre dedi o da. Ben dedi bu parayı ödeyeceğim. Benim sözüm paramdan değerlidir dedi.
Yok, ben ona çok inanmıyorum ama.
Öder ya.
Örnekleri var. Neden biliyor musun?
Öder ya. Öder öder.
Aziz Yıldırım yüzünden, ya bir dakika hocam, bak hocam bunlar geçer bak, Aziz Yıldırım yüzünden, Aziz Yıldırım yüzünden Saadettin Başkan'a küfürler edenler, algılar yapanlar, iftiralar atanlar sonra kendi kanallarına Sa- Saadettin Bey'in firmalarını sponsor aldılar.
Abi ka- kamuoyunun karşısına çıkamazlar. Vallahi mı diyorsun? Öder öder.
Bunlar normal şeyler yani, biz bu şeyleri görüyoruz.
O başka bir şey ya. <laughs>